Arkadaşlar merhaba. Denetimli serbestlikle ilgili birçok soru geliyor. Biliyorsunuz işte dijital takip olacağı şeklinde haberler yayılıyor. Onun doğru olup olmadığını kesinlikle bilemiyoruz. Kimse de bilmiyor. Fakat e, bir duyum aldım. Bunu e, birkaç kişiye de söylemiştim ama kesin olmadan paylaşmak istemiyorum demiştim. Yine de kesin değil ama sürekli soru geldiği için en azından duyduğum şeyi size söyleyeyim. Bakın en baştan söylüyorum. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Ama benim çok güvendiğim bir kişi bunu bana söyledi. Yaşanan olay doğru. Aldığı duyum doğru mu onu bilemem. Şimdi karışık gelecek ama mevzuyu anlattığımda anlayacaksınız. Ee, bir şehirde diyeyim, çok da detaya girmeyeyim. Bir şehirde denetimli serbestlik e, sırasında, seminer sırasında semineri veren hoca e, arkadaşlar bu aralar işte imzalarınıza, seminerlere vesaire dikkat edin. Zaten yakında e, bu imza olayı kalkacak. Sakın ihlalde bulunmayın demiş. Demiş diyorum çünkü arkadaşımdan duydum ama arkadaşım kesinlikle bu konularda yalan söylemez. Buradaki e, karışıklık ne olabilir? İşte hoca, hocanın da yalan söylemeyeceğine kesinlikle inanıyorum. Fakat e, duyduğu yerde e, kendisine aktarılan şey ne onu bilemiyoruz. Hani bu e, son dönemde dönen videolar, haberler var ya, işte bu dijital olayı. Bilmiyorum onunla mı alakalı. Hoca bir yerden böyle bir duyum aldı. Gerçekten böyle bir şey var mı? Onunla alakasız olsa bile yani bu imzalar bir şekilde kalkacak mı? Veya hoca kendisine anlatılan şeyi abartıyor mu? Yanlış mı anladı? Bunları bilemeyiz. Sadece duyduğum şeyi sizinle de paylaşmak istedim. Tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi bunu e, duyup da aa, işte kalkıyormuş da demeyin. Ama böyle bir duyum var. Kesinleştiğinde ben yine paylaşırım. Görüşmek üzere.